Bu da ayağı hasta olan civcivimiz. Sakat olan yani, hasta dediğimiz. Hı. Az önce tabaktan yedirdim de üstüme dökülenleri şu anda yiyor. Hay bak devrildi devrilecek. Şimdi bacaklarımı böyle özellikle koyuyorum ki o arada durursa devrilmiyor. Ama şeye alırsan kümbürlop gidiyor. Ay, buradan montumun kenarından görünmedi. Ha. Hay yavrum benim. Şaka maka bir haftalık oldu. Oo. Yaşayacak mı bilmiyoruz ama işte ayaklar problemli. Bir de suda içirtebilirsem suda içirteyim size. Ama ama ama. İçecek mi suda? Bak suyundan da içsin. Abileri ablaları görür belki. Al. Ay yavrum benim. Çok tatlı. Abileri ablaları o. Çok tatlı. Bak ayak görüyor musunuz? Ayakları şey yapamıyor işte. Oo, yavrum benim. Kardeşleri geziyor dışarıda. O gezemiyor. Kardeşleri annesiyle geziyor. O gezemiyor. Ayağı sakat çünkü onun. Oo, dur. Ya bak devrildim böyle gitti işte. <laughs> Yavrum benim. Kaplumbağa gibi ters dönüyor böyle kalıyor. <laughs> Yavrum benim. Sen sakat mısın babam? Gel. Gel abisi onu düzeltsin böyle. Ay, ne yaptık biz sana? Ay, hadi gel böyle dur. Ay, ay, ay düştü. Ay, ya düştü dedim, koltuğa düştü bu arada. <laughs> Gel babası. Ha? Çok tatlı biliyor ama küçücük, görüyor musunuz? Elimde nasıl küçücük kalıyor. Mecburen kamerayı böyle tuttuğum için böyle çekebiliyorum. <gasps> Şirin yedi ama az önce çok yedirdim ben ona. Ha? Güzel o güzel abileri ablaları çok tatlı bakın. Hoppa çok tatlı o, çok tatlı. Öyle yedirecek bakalım abisi, İnşallah kas yapısı falan düzelir. Ayak biraz zor. Bak şurada göstereyim onu size öyle. Bak yere şey yapıyoruz. Onu gitti fırladı. Ay bak düştü böyle. Evet kaldı mı kalıyor. Flulaştı pardon. Neyse. Yani velhasıl ilgilenilmesi gerekiyor. İlgilenilmezse açlıktan, susuzluktan ölür bu. Annesinin yanında hiç şansı yoktu zaten öyle. Ay yavrum benim. İnşallah düzelir ama yüzde beş anca şans veriyorum ona. Oh.